Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir 4-3-3 taktiği paylaşacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dizilişimiz 4-3-3A. Bu taktiğin detaylarını hepsini anlatacağım size. Nasıl, nerede kullanmanız gerektiğini, hangi takımlara karşı kullanmanız gerektiğini, kadro değerlerini vesaire her şeyi anlatacağım. Dizilişi burada bahsettik. Hemen fazla uzatmadan taktik kısmına gelelim. Stilimiz kanatları kullan. Çizgi taktikleri şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki maç evdeyse, evdeki maçlarda eğer ki forvetiniz rakip forvetten, yani kadro değeri eşit olacak bir defa. Kadro değeri eşit olduğu için yani hemen hemen oyuncu güçleri yüksek oluyor. Ama şöyle bir şey, mesela rakip forveti sizin defanstan daha kuvvetli. Bu sefer orta sahayı defansı destekte yapabilirsiniz. Ama rakip forvette sizin defansınız aynı güçlüyse sadece ve forvetiniz rakip forvetten düşükse forvet orta sahayı destekte yapıyorsunuz. Ama demin de anlattığım gibi bir de anlatayım. Evdeki maçlarda eğer ki rakip forvetiyle sizin defanstaki oyuncularınızın güçleri aynıysa, yani ortalama güçleri aynıysa hiçbir şey ellemiyorsunuz. Ama rakip forvet sizin defanstan daha güçlüyse hemen defans, orta saha defansa yardım et diyorsunuz. Yani rakip forveti sizin defansınızdan daha güçlüyse evde veya deplasmanda fark etmiyor. İkisinde de aynı şekilde yapacaksınız. Bu şekilde yapacaksınız. Sadece evdeki maçlarda eğer ki rakip forveti yani sizin defansa eşit rakip forveti ama sizin forvetiniz rakip forvetten daha güçsüz ve rakip defanstan daha güçsüz. Bu sefer orta sahayı destekte yapıyorsunuz. Deplasmanda da hemen hemen aynı. Ama deplasmanda da neyi değiştirebilirsiniz? Forveti sadece hücum yapabilirsiniz. Sadece diğerleri aynı. Sadece forvet sadece hücum yapabilirsiniz. Kadro değeri hemen hemen aynı olduğu için arkadaşlar oyuncu değerleri de otomatikman aynı olur. Yani fazla bir değişkenlik göstermez. Ama dediğim gibi eğer ki bu gibi değişiklik olursa bunu yaparsınız. Alan markajı, offside tuzağı hayır. Mücadele her zaman hakeme göre belirliyorum. Baskı 66, stil 61, tempo da 77. Arkadaşlar şimdi bunu deplasmanda kullanmanızı tavsiye ederim. Evdeki maçlarda kullanır mısınız? Evdeki maçlarda rakipten 20-30 milyon kadar azsanız kullanabilir misiniz? Kullanırsınız ama ben bunu genellikle deplasmana daha çok verim aldım bu taktikten.
Evdeki maçlarda da denedim. Evdeki maçlarda da güzel sonuçlar aldım ama deplasmanda daha iyi sonuçlar aldım. Ama deplasmanda şu var. Rakip kadro değeriyle aynı olacak. Yani rakip de sizin kadro değeriniz aynı olacak. En fazla rakipten 20 milyon kadar düşük olacaksınız. Yani 30 milyon düşük olduğu zaman bu taktik işlemeyebiliyor. Yani yenilgi alabiliyorsunuz. Ama rakiple aynı değerdeysiniz veya rakipten 50 milyon, 60 milyon üstünseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. 60 milyon üstesini fazlasını kullanmanızı tavsiye etmem. Niye? Bu sefer de değişik sonuçlar alabiliyor. Şöyle bir şey daha var. Deplasmanda 4-3-3-B'ye karşı ve deplasmanda ve evde 4-3-3-B ve 4-4-2-B'ye karşı bazen kötü sonuçlar aldığını fark ettim. Bu da kadro değerinden de genellikle fark ediyor. Ama 4-3-3-B rakip 4-3-3-B pas veya 4-4-2 pas oynuyorsa bu taktiği oynamanızı tavsiye etmiyorum. Oynayabilirsiniz. Eğer kadro değeriniz yüksekse oynayabilirsiniz ama kadro değeriniz rakipten düşükse, yani dediğim gibi 20 milyon falan düşükse bu sefer oynamanızı tavsiye etmem ama 50-60 milyon kadar yüksekseniz oynayabilirsiniz. Bu yukarıda kısmı anlattım. Yani bu şekilde olacak arkadaşlar. Baskı 66, stil 61, tempo 77. Ya görevleri anlatmadık. Görevlere bakalım hemen. Görev orta sahanın en yaşlısı. DOS, OSS fark etmiyor. Penaltı forvetin en iyisi. Serbest vuruş. Şimdi şöyle bir şey ama. Kadronuzda aynı futbolcu varsa serbest vuruşu forvete verin. En güçlü olarak. Ama kornerde en iyi ikinci orta saha. Ama şöyle bir şey. Deplasmandaki maçlarda forvete penaltıyı verdiyseniz serbest vuruşu orta sahaya verin. En iyi orta sahaya. Evdeki maçlarda serbest atışı forvete verebilirsiniz. Hatta iki forvete de yayabilirsiniz. Güçleri aynıysa. Yani biri penaltıyı bir forvete, serbest vuruşu diğer bir forvete verebilirsiniz. Orta sahayla çünkü güçleri aynı. Sané'nin 91, Kimmich'in de 91. Yani ikisinde aynı olduğu için verebilirsiniz. Ama ben evdeki maçlarda bu şekilde verebilirim yani. Serbest vuruşu bir forvete, penaltıyı diğer bir forvet. Ama burada ki kaide rakipten kadro değeriniz yüksek olacak. Deplasmanda da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Deplasmanda kadro değeriniz yüksekse dediğim şekilde yapabilirsiniz. Ama Orta sahaya verseniz daha iyi gibi. Eğer ki çok iyi bir forvetiniz yoksa. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen taktik kısmına bir daha geleyim. Görevleri inşallah anlamışsınızdır. Görevlerde de mantık belli. Orta sahanın en yaşlısını kaptan yapıyorum. Bir daha geleyim şuradan göstereyim de yanlışlık olmasın. Orta sahanın en yaşlısına kaptan yapıyorum. 27 yaşında. Serbest vuruş, penaltıyı en iyi forvet veya ikinci forvet yapıyorum. Duruma göre değişebilir. Orta bakıyorum bir forvet 93, diğeri 91. Orta sahada 94. Burada nasıl bir şey yaparım? Ben forvete direkt vereyim penaltıyı. Serbest vuruşu da orta sahaya verdik. Diğer korneri de ikinci orta saha veya üçüncü orta saha, artık duruma göre değişebilir. Yani mantık bu şekilde. Taktik kısmı stil dedik, kanatları kullan. Bu çizgi taktiklerini anlattım. İnşallah anlamışsınızdır. Ve ayrıca bu taktiği ben daha önceden birkaç tane arkadaşa verdim. Eğer ki arkadaşlar bu videoyu seviyorlarsa, yani bu videonun bu kısmını seviyorlarsa, beni duymuşlarsa <clears throat> videonun altına yorum yaparlarsa sevinirim. 2-3 arkadaşa verdim ben OSM üstünden taktiği deneme amaçlı. Ben de uzun zamandan beri bunu deniyorum. Yani uzun diğer slotlarda da denedim. Dediğim gibi 4-3-3-B ve 4-4-2-B pas oyununa karşı bazen etkili sonuçlar alıyor ama diğer dizilişlere karşı iyi sonuçlar alıyor. Bunu turnuvada da kullandım. Turnuvada da etkili sonuçlar aldım. Onun için de bir video çekeceğim. İki tane özel yedim turnuvada bu taktikte. Yanlış hatırlamıyorsam. Yenildim ama turu geçen taraf oldum. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Tam emin değilim ama videoyu çektiğim zaman orada da netlik kazanır. Turnuvalarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten turnuvalarda kadro değerleri eşit olduğu için bu taktiği deplasmanda kullanabilirsiniz. Evde bu taktiği değil de bir 3-4-3-B var. Gerçi o deplasmanda da çok iyi. Çok iyi sonuçlar aldım. Hemen hemen her dizilişe karşı iyi. Onu da yakında bir videosunu çekeceğim. Az kaldı ona da. Bu hafta içi inşallah bu videoda gelir. Taktik bu şekilde arkadaşlar. Baskı 66, stil 61, tempo 77. Kafanıza takılan soru varsa sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.